Gerçek anlam bir kelimenin akla gelen ilk anlamıdır. Mecaz anlam ise kelimenin gerçek anlamından tamamen uzaklaşarak kazandığı yeni anlama denir. Buna göre aşağıdakilerden hangisinde altı çizili sözcük gerçek anlamda kullanılmıştır? A seçeneğinde boş sözlerle beni oyalama, boş kelimesi dolu olmayan anlamında kullanılsaydı burada gerçek anlamlı olacaktı. Ama burada boş söz faydasız, işe yaramaz anlamında kullanılmış ve mecaz anlamlı olmuştur. B seçeneğinde bu işin kokusu yakında çıkar. Burnumuzla alabileceğimiz bir kokudan bahsetmemektedir. Burada bu işin ne olduğunun, yani aslının anlaşılacağı anlamında bir koku kelimesi kullanılmıştır. Mecaz anlamlıdır. C seçeneğinde arkadaşını dün çok kırdın. Kırmak bir şeyi olması gerektiğinden farklı bir hale getirmek, parçaya bölmek anlamında kullanılmış olsaydı gerçek anlamlı olacaktı. Burada ise üzmek, onda duygusal olumsuz etki yaratmak anlamında kullanıldığı için mecaz anlamlı olmaktadır. D seçeneğinde masanın üzerine bir şeyler yazdı. Aklımıza gelen ilk anlamıyla kullanılmıştır. Yani gerçek anlamlıdır. Çünkü yazmak kelimesi kalemle veya kalem benzeri bir şeyle harfleri çizmek, sesleri yazmak demektir. Doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Açmak sözcüğü numaralanmış cümlelerin hangisinde gerçek anlamıyla kullanılmıştır? Başına öyle işler açtı ki bir daha toparlanamaz. Birinci cümlemizde açmak kelimesi başına dert açmak anlamında söylenmiştir. Derde sebep olacak işler yapmak anlamında kullanılmıştır. İki numaralı cümlemizde dünkü elbisesinin rengi seni bir hayli açtı, yani sana yakıştı, sende olumlu bir iz bıraktı anlamında kullanılmıştır. Dört numaralı cümlemizde yakında Avrupa'ya açılacağını söyledi. Buradaki açılmak kelimesi ise oralara gitmek, onlarla ilgili iş yapmak, oralarla iş yapmak anlamında kullanılmıştır. Gerçek anlamında değildir. Üç numaralı cümlemizde arkamdan camı biraz açar mısın diye seslendi. Açmak kelimesi aklımıza ilk gelen anlamıyla kullanılmıştır. Kapalı olan bir şeyi açık konuma getirmek demektir. Doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Aşağıdaki cümlelerde geçen altı çizili kelimelerden hangisi karşısında verilen anlama uygun kullanılmamıştır? A seçeneğinde küçük bir meseleyi bu kadar büyütmeye gerek yok. Küçük kelimesi burada değersiz, önemsiz anlamında kullanılmıştır. Doğru.
B seçeneğinde hastalık dağ gibi adamı eritmiş, zayıflatmış, çökertmiş anlamında kullanılmıştır. Doğru. C seçeneğinde her lafa atlaması sinirimi bozuyor, her lafa karışması, müdahale etmesi sinirimi bozuyor şeklinde söylenebilmektedir. Yani doğru bir anlamda kullanılmıştır. D seçeneğinde yeni nesil çok hızlı yetişiyor. Burada bitmek, uzamak anlamında değil, büyümek, iş yapabilecek hale gelmek anlamında kullanılmıştır yetişmek kelimesi. Verilen anlam yanlıştır. Doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Bu metindeki altı çizili sözcüklerden hangisi mecaz anlamıyla kullanılmıştır? İki numaralı kelimeye baktığımızda savaşmak kelimesi mecaz anlamıyla kullanılmıştır. Çünkü bir şeyi ortadan kaldırmak için mücadele etmek anlamında savaşmak kelimesi kullanıldığında mecaz anlamlı olduğu görülmektedir. Savaşmak kelimesinin akla gelen ilk anlamı, yani gerçek anlamı harp meydanında, yani savaş meydanında birileriyle muharebe içerisinde olmaktır. Yani savaş içerisinde olmaktır. Karşıda bir düşman bulunması gerekir. Mücadele ederek bir şeyi ortadan kaldırmaya çalışmak ise mecaz anlamda kullanıldığını göstermektedir. Doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Bu metinde numaralanmış cümlelerden hangisinde altı çizili sözcük mecaz anlamıyla kullanılmıştır? İki numaralı cümlede aklıma düştü birden kardeşim. Düşmek kelimesinin aklımıza gelen ilk anlamını kafamızda canlandırdığımızda bir şeyin olması gereken yerden aşağı doğru devrilmesi, yıkılması, düşmesi anlamı çıkmaktadır. Düşmek istemsiz, istemeden bir şeyin yere kapaklanması şeklinde de düşünülebilir. Ama burada aklıma düştü zaten deyim içerisinde kullanıldığı için mecaz anlamlı olduğu görülmektedir. Aklıma geldi, aklımda aniden belirdi anlamına gelmektedir. Düşmek kelimesi. Doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Bir kelimenin bilim, sanat, spor ya da meslek alanına özgü kavramları karşılığında kazandığı anlama terim anlam denir. Buna göre hava kelimesi aşağıdaki cümlelerin hangisinde terim anlamıyla kullanılmıştır? B seçeneğinde bu oyun havaları tam bana göre, hava kelimesi burada bir müzik türü olarak söylenmektedir. Yani bir sanat dalını ilgilendirmektedir. Müzik parçalarında bir türü karşıladığı için hava kelimesi B seçeneğinde terim anlam olarak kullanılmıştır. Doğru cevabımız B olacaktır. Sözcüklerin zaman içinde farklı nedenlerle değişik durumlar için kullanılması bir sözcüğün birden fazla anlamı olmasını sağlamıştır. Buna göre yarın tarlayı sürmemiz gerekecek, siyasi olaylardan dolayı başka bir ülkeye sürüldü, araba sürmeyi yeni öğrendi, iyi bir hayat sürmek için çabalıyoruz cümlelerinde sürmek sözcüğü kaç farklı anlamda kullanılmıştır? İlk cümlemizde yarın tarlayı sürmemiz gerekecek, yani toprağa ekilebilir hale getirmek anlamında kullanılmıştır. Ekilebilir hale getirmek demektir ilk cümlemizdeki sürmek sözcüğü.
İkinci cümlemizde siyasi olaylardan dolayı başka bir ülkeye sürüldü, yani sürgün edildi anlamında kullanılmıştır. bir, iki, ikinci farklı bir anlam söz konusudur. Üçüncü cümlemizde araba sürmeyi yeni öğrendi. Buradaki sürmek araba kullanmak anlamına gelmektedir ve farklı bir anlamdadır. Son cümlemizde iyi bir hayat sürmek için çabalıyoruz. İyi bir yaşam elde etmek için, iyi bir hayatı yaşayabilmek için çabalıyoruz anlamına gelmektedir sürmek sözcüğü ve farklı bir anlamdadır. Buradaki cümlelerin hepsinde sürmek farklı bir anlamda kullanılmıştır ve toplamda dört farklı anlam söz konusudur. Doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Çıkmak sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde isabet etmek, vurmak anlamında kullanılmıştır? A seçeneğinde önlüğündeki mürekkep lekesi çıkmış, yani buradaki leke giderilmiş, temizlenmiş anlamına gelmektedir. C seçeneğinde caddeden sağa giden yol nereye çıkar? Yani gideceği yer neresidir? Hangi yöne doğru gitmektedir anlamında kullanılmıştır. D seçeneğinde geçen sene yeni bir eve çıktılar. Burada da çıktılar sözcüğü taşındılar anlamında kullanılmıştır. B seçeneğinde büyük ikramiye kime çıkmış? Çıkmak burada isabet etmiş, vurmuş, yani ona denk gelmiş anlamına gelmektedir. Doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Sözcükler cümle içinde farklı anlamları karşılayabilir. Buna göre kuru sözcüğü numaralanmış cümlelerin hangisinde yay ayraç içinde verilen anlama uygun olarak kullanılmamıştır? dört numaralı cümlede kuru gürültüye pabuç bırakmayız, tek düze heyecanı olmayan demektedir. Burada kuru gürültü önemsiz, önemsenmeyecek, içi boş gürültü, yani değer verilmeyecek şekilde anlamına gelmektedir. Önemsiz anlamına gelmektedir. Tek düze heyecanı olmayan anlamına gelmemektedir. Doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Bu metindeki altı çizili sözcüklerden hangisi gerçek anlamıyla kullanılmıştır? Her kitap her bireyde aynı duyguyu uyandırmaz. Bazen bir yüreği titretip, yürek kelimesi burada bir kişi anlamında kullanılmıştır. Titretmek sözcüğü ise onda ruhsal veya duygusal bazı hislerin uyanmasına sebep olmuştur anlamındadır. Mecaz anlama gelmektedir. Bir yüreği titretip yıllarca hatırlatır kendini, bazen de en ağır sözcükleriyle, ağır sözcüğü burada hafifin zıttı olan bir anlamda kullanılmamıştır. Yani fark edildiğinde ya da ölçüldüğünde Kilogram olarak veya gram olarak ağırlık bildiren bir sözcük ifade edilmemiştir. Burada etkisinin yoğun olduğu ifade edilmesi için ağır sözcüğü kullanılmıştır ve mecaz anlamlıdır. En ağır sözcükleriyle karartır kalpleri, kalplerin siyahlaşması gözümüzün önüne gelen bir siyahlaşma şeklinde değildir, insanları bunaltır anlamına gelmektedir ve mecaz anlamlıdır. Sadece bir numaralı sözcükte gerçek anlamı olduğu görülmektedir. Doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Bu metindeki altı çizili sözlerin anlamları aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Yetişkinlerin yaşlı kuşakların gençlerden yakınması, şikayet etmesi ve kuşaklar arası çatışma, sürtüşme, anlaşmazlık yüzlerce yıldan beri süregelen bir olgudur. Doğaldır, evrenseldir ve bugünden sonra da sürüp gidecektir, devam edecektir. Altı çizili sözcüklerle D seçeneğinde verilen sözcükleri yer değiştirdiğimizde anlamda herhangi bir bozulma ya da daralma olmamaktadır. Doğru cevabımız D seçeneği olacaktır.